Merhabalar. Şimdi sizlere boncuktan yıldız yapılışını göstereceğim. Önce on tane boncuğumu alıyorum. Telime diziyorum. Ben dizmek için şöyle ince bir tel kullandım. Siz bunu iple de yapabilirsiniz. Tel olması şart değil. Dizdikten sonra şu kısmı sıkıca bağlıyorum. Gevşek olmasın. Evet. Daha sonra iki renk kullandım. Tek renk de tercih edebilirsiniz. Daha sonra beş tane boncuk alıyorum. Telime diziyorum. Daha iyi görün diye ben burada iki farklı renk kullandım. Şimdi yuvarlağımdaki boncuklara bu dizdiğim beşli boncuğu geçireceğim. Bir tane boncuğu boş bırakıyorum ve sıradakine telimi geçiriyorum bir tanesini. Sonra iyice sıkıyorum. İyice sıkalım, gevşek olmasın. Sonra tekrar beş tane diziyorum. bir, üç, dört ve beş. Daha sonra yine aynı işlemi uyguluyorum. Bir tane boncuğu boş bırakıyorum. Sıradakine telimi geçiriyorum ve çekiştiriyorum, iyice sıkıyorum. Tekrar beş tane boncuk aldım. Diziyorum. Küçük bir parça bırakmıştım. Onunla birbirine bağlıyorum. Evet, fazlalığı kesiyorum. Sonra şuraları şöyle sivrileştiriyorum. Yıldızımız hazır. Daha sonra yıldızımıza ip takabilirsiniz. Şöyle şuradan ip takıp boncuğumuzu asabiliriz, yıldızımızı. Ben daha önce tek renkle de yapmıştım. Daha minik boncuklarla. Yine aynı şekilde. Bu tek renkle yaptığım yıldız. Bu da iki farklı renkle yaptığım yıldız. Nasıl tercih ederseniz, ister tek renkle ister iki farklı renk kullanarak bu şekilde boncuktan yıldızlar yapabilirsiniz. Yılbaşı süsü olarak da kullanabilirsiniz.